Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrası açıklama yapan Tayyip Erdoğan, 2022 yılında asgari ücretin en alt rakamının 4250 lira olarak uygulanacağını, medeni durum ve çocuk sayısına göre bu rakamın artacağını söyledi. Erdoğan ayrıca, yılbaşından itibaren asgari ücretten alınan gelir vergisi ile damga vergisini de kaldıracaklarını belirtti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını 100 baz puan indirerek %14'e düşürdü. Kararın açıklanmasıyla birlikte, döviz yükselişe geçerken Tahtakale'de döviz bürolarının panolarını kapattığı görüldü. AKP'li Afyon Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, Afyon'da 15 yıl önce petrol bulunduğunu ama Lozan Antlaşması nedeniyle 25 tonluk beton kapaklarla kapatıldığını iddia etti. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, belediyede düzenlediği basın toplantısında Millet İttifakı adaylık tartışmalarına ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Özcan, siyasi parti liderlerinin aday olmasına karşı olduğunu belirterek, kendisinin aday olabileceği konusunda 100 bin imza toplayacak güce sahip olduğunu söyledi. CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti tarafından yürütülen, güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmalarında son konu siyasi etik ilkeleri oldu. Buna göre ilkelere aykırı davrananlara ömür boyu siyasi yasak gelecek. Millet İttifakı adayı kim olacak tartışmaları devam ederken, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olması gerektiğini söyledi. İnce, kendisinin de Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olacağını belirtti. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, İstanbul'da Perpa esnafı ve yönetimi ile bir araya geldi. Türkiye'de ekonominin bilimsel verilerden uzak keyfi bir anlayışla yönetildiğine dikkat çeken Davutoğlu, yolsuzluklarla mücadele anlayışımız başbakanlığıma sebep oldu. Rekabet yasasını çıkarıp asalak gibi toplumun üzerine çökmüş olan bazı faiz, kur ve ihale baronlarına karşı halkın emanetini korumak, en temel meselemdi, dedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinden istifa eden Lütfi Elvan'a, Deva Partisi'nden Ali Babacan'ın yeni ekonomi yapılanmasında yer alması için teklif geldiği belirtildi. Erdoğan'ın ise Elvan'ın başka partiye gitmesini engellemek için, Elvan'a yeni bir görev vereceği iddia edildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine getirilen Nureddin Nebati'nin iki yardımcısı görevden alındı. Bakan yardımcıları Şakir Ercan Gül ve Mehmet Hamdi Yıldırım görevden alınırken yerlerine Mahmut Gürcan ve Yunus Elitaş atandı.
Ankara Büyükşehir Belediyesi, eski Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Melih Gökçek'ten belediyeye ait olan zırhlı aracı teslim aldığını açıklamıştı. Ankara Büyükşehir Belediyesi, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada, Melih Gökçek'in, eşinin yönetici olduğu vakfa, Keçiörengücü Spor Kulübü Derneği'ne ve aile dostu olduğu bilinen kişilere, ücretsiz tahsis edilen veya uzun süreli kiralanan yerlerin de iade edilmesi gerektiğini açıklayarak, hukuki süreç işlettiklerini duyurdu. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, erken seçim şartları anayasada bellidir. Ya parlamento alır bu kararı ya da Cumhurbaşkanı. Ancak Cumhurbaşkanı, hükümet, AKP ve MHP'nin böyle bir kanaati de kararı da yok. Seçim zamanında 2023 yılında olacak, yani 19 ay sonra Haziran'da gerçekleşecek dedi. Geçmişte Turizm ve Sağlık Bakanlıkları yapan Bülent Akarcalı, son dönemlerdeki doların artışıyla ilgili, millet madem dolar almak istiyor, o zaman Türk doları basalım Merkez Bankası'yla önerisinde bulundu. Merkez Bankası özel sektörün yurt dışı kredi borcunu açıkladı. Buna göre, Ekim ayında özel sektörün, yurt dışından sağladığı uzun vadeli kredi borcu, 161,4 milyar dolar, kısa vadeli kredi borcu ise, 8,4 milyar dolar oldu. Almanya'da yayın yapan bir gazeteye konuşan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye'nin mali bir krizle karşı karşıya olmasından memnun değiliz, çünkü bu durum daha geniş anlamda bölgeyi istikrarsızlaştırabilir, dedi. Diyarbakır'daki Hafıza Odası sergisi Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından, 2 hafta erken kapatılan sanatçı Ahmet Güneştekin, devlet çok mutlu olmadı bu serginin açılmasından, halbuki 20 yıl önce bütün vaatleri Hafıza Odası'nda ele alınan konulardı, bugün ne oldu anlamadım. Sergi hem ülkeme hem kendi coğrafyama bir borçtu, görevimi yerine getirdim. Kişisel hafızamda da en azından ülkenin karanlık döneminde, bu adam bir duruş göstermedi denilmemesi için, sanat yoluyla tepkimi gösterdim dedi. Diyarbakır'daki Hafıza Odası sergisi Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından, 2 hafta erken kapatılan sanatçı Ahmet Güneştekin, devlet çok mutlu olmadı bu serginin açılmasından, halbuki 20 yıl önce bütün vaatleri Hafıza Odası'nda ele alınan konulardı, bugün ne oldu anlamadım. Sergi hem ülkeme hem kendi coğrafyama bir borçtu, görevimi yerine getirdim. Kişisel hafızamda da en azından ülkenin karanlık döneminde, bu adam bir duruş göstermedi denilmemesi için, sanat yoluyla tepkimi gösterdim dedi. Hasan Cankaya'nın online platform Eksen'de yayınlanan Konuşanlar programına, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'ndan ceza geldi. Türk aile yapısına uygun olmayan diyalogların geçmesi gerekçesiyle, Konuşanlar programının Eksen'in kataloğundan çıkarılmasına ve 44. bölüme erişim engeli getirilmesine karar verildi. Hasan Cankaya'nın Konuşanlar programı, Eksen'de yayınlanmaya devam edecek fakat, ana sayfada gösterilmeyecek.
ABD merkezli teknoloji şirketi Microsoft tarafından dün geç saatlerde yapılan açıklamada, Türkiye, Çin, İran ve Kuzey Kore hükümetleriyle bağlantılı bilgisayar korsanlarının, dünyanın dört bir yanındaki büyük teknoloji firmaları tarafından kullanılan yazılımlardaki önemli bir kusurdan yararlanmak için harekete geçtiği konusunda uyardı. Microsoft tarafından yayımlanan açıklamada, bilgisayar korsanlarının faaliyeti, güvenlik açıklarını kapsıyor ifadeleri kullanıldı. İtalya'da hava yolu çalışanları greve gidiyor. Türk Hava Yolları Basın Müşavirliği, İtalya'ya yapılacak bazı seferlerin iptal edildiğini duyurdu. İtalya'da hava trafik kontrolörleri ve havalimanı çalışanlarının katılacağı bir grev nedeniyle, ülkeye yapılacak bazı seferler iptal edildi. Türk Hava Yolları'nda İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan, Roma ve Milano'ya yapacağı bazı seferlerin gerçekleşmeyeceği bilgisini paylaştı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Emily Horn, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın, Türkiye ile Ermenistan arasındaki normalleşme sürecini memnuniyetle karşıladığını söyledi. Sputnik Türkçe'de yer alan habere göre Horn, Sullivan, geçtiğimiz gün Türkiye ve Ermenistan'ın normalleşme sürecini görüşmek üzere, temsilci atayacağına dönük açıklamayı memnuniyetle karşıladı ifadelerini kullandı. ABD yönetimi, Çin'deki insan hakları ihlallerini gerekçe göstererek, Pekin'de yapılacak kış olimpiyat oyunlarını geçtiğimiz hafta diplomatik olarak boykot etme kararı aldı. ABD bu kararın ardından ikinci bir adım daha atarak, Doğu Türkistan'da imal edilen ürünlerin, ABD'ye ithal edilmesini yasaklayacak bir yasa tasarısını kabul etti. Japonya Başbakanı, 4-20 Şubat tarihleri arasında düzenlenecek, 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına katılmayı düşünmediğini açıkladı. Daha önce ABD, Avustralya, İngiltere, Kanada, Çin'in insan hakları ihlalleri nedeniyle diplomatik boykot kararı aldıklarını ve olimpiyatlara katılmayacaklarını duyurmuştu. Japonya'da uçakta maske takmayan bir şahsı uyaran diğer bir yolcu, hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Maske uyarısında bulunan kadına, suratın koronavirüse benziyor, diyen adam, mahkemelik oldu. Google, koronavirüs önlemlerini sertleştirdi. Şirket, çalışanlarına Covid-19 aşı politikasına uymamaları durumunda, önce ücretsiz izne ayrılacaklarını, son aşamada ise işlerine son verilebileceğini duyurdu. Avrupa Birliği üye ülkeleri ve Doğu Ortaklığı üyesi ülkelerin liderleri, 6. Doğu Ortaklığı Zirvesi için Brüksel'de bir araya geldi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'in başkanlığında yapılan zirve sonrasında, Michel sert konuştu. Ukrayna'ya saldırması durumunda Rusya'ya çok sert bir cevap verileceğini söyleyen Avrupa Birliği Konseyi Başkanı, Ukrayna'ya saldırı olursa, saldıranın ödeyeceği bedel ağır olur dedi.
Sergen Yalçın'ın istifasının ardından Beşiktaş'tan yeni teknik direktör açıklaması geldi. Siyah beyazlı ekip, Estoril'i çalıştıran Bruno Pinheiro ile anlaştıklarını duyurdu. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.